Bunlar güldüğüne göre gene bir pislik var. Evet, oradan yürü. Hangi ünlüden şey mi?
Sonra Rocco'yla işte ha bir ha ha acaba böyle bir şey olmuş, aklınıza böyle bir şey geliyor mu?
Arkadaşım, hangi ünlü sizin?
Yani evet ya onu çok severdim. Sünnet düğünde bana şöyle bir şey yaptı. Biraz da kalbim kırıldı olabilir.
De, orada pek e, onlarla ilgilenemediğim için çok e, aklımda değil. Yani e, Cüneyt abi gelmişti hatırlıyorum. Ekrem abi oradaydı. Ekrem abiyle babam çok... Yani Cem Yılmaz'ı tanır mısın? Cem Yılmaz'la e, to, to, Tolga, Tolga diye bir e, arkadaşımız var.
Yani öyle bir akraba değiliz.
Onlar gibi çok yakınlardı o dönem. Ee, böyle espriler falan yaparlardı. Hatta o zaman Boğaziçi Köprüsü yapılıyordu. Şimdiki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Köprü bizim derdi, köprüyü biz yapıyoruz derlerdi.
Demek ki yetmiş iki yetmiş üç.
Biz de küçüğüz bak, Ekrem abinin kızı burada, Lale burada. <laughs> ee, Lale, ben küçüğüm, o küçük.
Köprüden bir şey kaldı mı size?
O küçücük, minicik, minicik yani. O ben küçüğüm. Ee, bizim işte mühendisleri arıyorum, köprüyü ne oldu, köprü nasıl gidiyor, inşaat nasıl gidiyor, ayakları ne yaptınız öyle bilmem. Böyle bir e, evde hep bu dönüyor, biz değil.
Siz arıyorsunuz. Ha.
Ee, şimdi bakın biz...
Ben de sünnetteyken nasıl mühendisleri arıyorsunuz onu anlamadım çünkü.
<laughs> Yok.
Bu tekrar onarabilir miyiz bunu? Yani ne bileyim bir e, çimento bir şey, alçıpan.
Ee, yok o oralarda değildik.
Adam onu demiyor, bir dinle.
İşte e, böyle evde hep konuşulunca Lale de küçücük, ben de küçüğüm. Ee, <laughs> okulda öğretmen diyor ki işte bu köprüyü kim yaptı falan. Ee, o da diyor ki öğretmenim Sadri amcayla babam yaptı bu köprüyü. <laughs>
Kim diyor?
Ciddi mi?
Ekrem abi, Lale, Lale Ekrem abinin kızı.
O zaman bir dahaki seansı sizinle yapacağız. Normal bir yaklaşım değil çünkü bu. Özel bir peçete var mı orada? Yok mu? Suzan bütün peçeteleri düğüne mi götürdü?
Bende var biraz peçete al.
Yok, sizin için ben. Sizin için kırk yılda bir gelmişsiniz.
Olsun olsun ya. Ha, benim için ha.
Olmaz öyle şey.
Arkadaşım, peçeteyle terini alırken ver e, müziği, çok acıklı bir şey sor. Onu duygulandıracak bir şey sor.
Bu hangi nota?
Hayır, duygulandıracak bir şey sor.
Ha, duygulandıracak bir şey.
Mesela
Şimdi şu an oynadığınız o güzel filmde olduğu gibi bir imkan verilse, tam olarak bir dakikada olmanız imkanı verilse hangi dakikada olmak isterdiniz? Bir dakika.
Ah, yani
Hadi sizi seviyorum birkaç dakikada olabilir.
özleme duygusu içinde olmak isterdim. Söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin.
Ne? Ne süper. Yapacak bir şey yok. Ben çıkıyorum o zaman.
ne yaptınız lan?
He?
Ne yaptın programı?
Şimdi birazdan tekrar kızları çıkarıp seyirciyi alt üst edecek.
Arkadaşım!
Tam çökerlerken ho! Ha, ha,
Arkadaşım.
Ilgaz, o mavi donu getirsene.
Arkadaşım doğru düzgün bir şey sorarak gönder adamı. Doktor oldun, onu da beceremiyorsun.
Ya çünkü hasta yeterince hasta değil. Normal.
O zaman konuk olarak da ağırlayamadın. Bir soru sorabilecek misin Kerem Alışık'a?
Peki.
Ciddi, gerçek.
Evet. Sonra köprü ne oldu?
Arkadaşım.
Ben köprüde kaldım. Abla çünkü gişelerde hakkı var. Kerem abi mühendisleri arıyor. Köprü ne oldu diyor.
Evet evet.
Sünnet yatağında.
Hayır.
Düşünemiyorum. Ne oldu köprü ne oldu?
Dur ben...
E, e.
Yani
O zaman öne getir, büyük alkışla.
Kerem Alışık. Teşekkür ediyorum. Şunlardan vereyim mi? Çok teşekkür ederim abi.
Kızlar tekrar gelsin. Amerikan tipi talk show kapanışı yap bari.
O zaman ben o strapless kıyafeti giyeyim mi?
Hayır.
Ben niye strapless giyiyorum?
Bu kıyafetle duracaksın. Kızlar gelecek. Bu sefer kapanışı sen onlarla dans ederek bitireceksin. Tamam.
Ben.
Evet.
Wow.
Evet. Kızlar gelebiliyorlar mı?
Allah siz gitmediniz mi kız? Merhabalar. Öyle duruyoruz hiç. Bunu böyle donuk kare olarak çekiyoruz.
Bekliyorum ne yapacaksın diye. Gerçekten şu an ne yapacağını bekliyorum. Ulan açılışı öğrettik ya sana.
Ben ne bileyim.
Kapanış nasıl olacak? Hayır. <laughs> Aynısı olmaz. Aynısı olmaz. Gel şuraya kızların yanına.
Ben sabaha kadar da burada oturacağım zaten. Hiç gitmeyeceğim.
Arkadaşım gel ortalarına. Bak aynı kıyafet oldun onlarla.
Bu ne özel hastane gibiyiz ya.
Evet kızlar aynı şeyi söyleyeceğiz ama bu sefer burada dans ediyorsunuz. Arkadaşım da burada. Arkadaşım koreografiyi sen yönlendiriyorsun.
Koreografi.
Evet.
Koreografi olmasın.
Ya neyse ne, anladın ya işte. Bunu sen yönlendiriyorsun.
Ben bil, ben bilmiyorum kızım.
Tamam. Biliyorsun. Sen içinden geldiği gibi koreografiyi yönlendiriyorsun.
Kızım dedim.
Üç, iki, bir, yolla müziği.
Hey, big spender! Hey, big spender! Hey, big spender! Big spender! Hey, big spender! Spend and the time with me.
Bacaklarından tutun. Bacaklarından tutun. Dur, dur.
Teşekkür ediyorum. Biz artık ölebilirim ya. Teşekkür, çok teşekkür ederim. Sizi unutmuş muydum?
Çok duygulandım şu an.
İkinci yarıyı yapabilecek misin?
Dört, beş, altı yarı. Kimse bir yere gitmiyor. Herkes benden.
O zaman o zaman dur.
on beş dakika sonra geliyoruz.
Dur. Dur.
He?
Kol kola girin, aynı anda dönün ve öyle gidin.
Siz ikiniz buraya düşüyorsunuz. Abi yaşadın.
Girin kol kola. Aynı anda dönüp öbür kol kola giriyorsunuz. Gazlayıp gidiyorsunuz, sonra sen geliyorsun.
Soldan. Tamam, soldan.
Evet. Üç, iki, bir, yallah.
Hadi. Çapraz.